一二三，滑走！二三，滑走。
Yani normalde sürebiliyorken bakalım işe yarıyor mu? Gittik. Sinirlen. Ne dedi kız orada videoda? Bakıp geliyorum hemen. Kızın dediğini diyelim. Belki sihirli sözcük o. Hazır mısınız? Allah'ım ben hazır değilim. Gözlerim sulandı. Hazıl. <laughs> Jel eyeliner. Inglot'tan. Çok seviyorum. Hiçbir şey yok, görüyorsunuz değil mi? Böyle duruyorum. Ve Hazıl. Senin hazılına. Elini şöyle tutsaydın ya. <laughs> Bir daha. Hazıl. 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 Gözüm kızardı. Bu senin hazılına ne diyeceğim şimdi? Hazıl. Aman.